Arkadaşlar, bugünkü konumuz işi zenginleştirme tekniği veya iş zenginleştirme tekniği. İkisini de kullanabilirsiniz. Ben işi zenginleştirme tekniğini kullanmayı tercih ediyorum. İşi zenginleştirme tekniği iş tasarımı yapılırken uygulanabilecek tekniklerden bir tanesidir. Bu video ile iş tasarımında kullanılabilecek 4 teknik tamamlanmış olacaktır. Eğer diğer 4 tekniği merak ediyorsanız YouTube kanalımdaki videolarından konuyu öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim işi zenginleştirme tekniğine. İşi zenginleştirme tekniği sıklıkla işi genişletme tekniği ile karıştırılabilir. Bazen de karşılaştırılabilir. Bazen de birbiri yerine kullanılabilir. Ancak üzülerek belirtmek isterim ki bu iki teknik aynı şeyler değildir. İşi zenginleştirme uygulaması yapılan işe ilave bir iş veya işler ile değil, motivasyonun arttırılması için ilave bir boyut katılarak yapılmaktadır. İşi zenginleştirme uygulamasının ana amacı, tekrar etmekte fayda var, motivasyonu arttırmaktır. Hatırlayacağınız üzere iş karakteristik modelinde belirtilen 5 temel iş boyutunda yukarı seviyelere çıktıkça çalışanın motivasyonu ve işten aldığı hazın arttığı, işi daha anlamlı bulduğu daha önce açıklanmıştı. Neydi bu 5 temel boyut? Kısaca hatırlayalım. Beceri çeşitliliği, iş görev tamamiyeti, iş görev önem derecesi, özerklik ve geri besleme. Bu uygulamanın mavi yakalı teknisyen veya mühendislerden daha ziyade beyaz yakalı yöneticilerde uygulanmasının daha kabul edilebilir ve daha uygulanabilir olduğu literatürde ifade edilmektedir. Neden? Çünkü mavi yakalılar için iş güvenliği, ücret, iş yeri süreçleri ve kuralları ve bu kurallar içinde kendilerinin sınırları ve rolü daha önemli olduğu, motivasyonu arttırıcı tedbirlere beyaz yakalılar kadar tepki vermedikleri araştırmalar sonucunda bulunmuştur. Frederick Taylor ile başlayan bilimsel yönetim anlayışı Henry Ford ile tepe noktasına çıkmış ve üretim hattı felsefesi geliştirilmiştir. Ancak zamanla üretim hattında çalışanların sürekli aynı işi yapması sonucunda çalışanların motivasyon kaybı yaşadığı görülmüştür. 1959 yılında Frederick Herzberg iki faktörlü motivasyon teorisini ortaya atmış, bu teori sonraları iş karakteristik modeli ile günümüze kadar gelmiştir. Bu modelde çalışanların motive olabilmeleri için çalışanların tanınması, sorumluluklarının belirli ve geçerli olması, işin anlamlı ve organizasyonun amaç ve hedefleriyle uyumlu olması, başarı duygusunun yaşanması olduğu ifade edilmiştir. Yani arkadaşlar, çalışanların gelişim isteği, yeni bilgi ve beceri edinme arzusu, kendi yaptığı işi anlamlı bulma düzeyi ne kadar yüksekse işi zenginleştirme tekniğinin uygulanması o kadar da faydalı olacaktır. Aksi durumda ise faydadan çok zarar getirecek, çalışanların tereddüt içinde olmasına, stres seviyesinin artmasına ve performans ile verimliliklerin düşmesine neden olacaktır.
İşi zenginleştirme ile ilgili verilen çarpıcı örnek şu şekildedir. Birbirini takip eden montaj, kontrol ve teslim aşamalarından oluşan 3 adımlı üretim hattının ikiye ayrılması ve her bir hattın bu 3 adımdan da sorumlu olması durumudur. Böylece her iki hat çalışanları sadece montaj veya kontrolden sorumlu olmayıp sürecin ve dolayısıyla ürün kalitesinin tamamından sorumlu oldukları için işe daha çok motive olacak, işin kendisi daha somut ortaya çıkacak, verimlilik artarken işe devamsızlıklar da azalmış olacaktır. Diğer iş zenginleştirme örnekleri, kalite çemberleri, öneri tavsiye kutuları, proje takımlarının oluşturulması, 360 derece dahil olmak üzere her türlü geri beslemenin alınması, proje çalışma gruplarına özerklik verilmesi gibi uygulamalar görülebilir. Bir hususun vurgulanmasına fayda var. Eğer yönetici bir çalışana iş zenginleştirme kapsamında özerklik ile planlama, karar alma ve uygulama sonuçlarından sorumlu olma gibi bir yetki verdi ve çalışan bunu kötü yönde suistimal etti veya başarısız oldu ise o zaman yönetici verdiği yetkileri geri alabilir. Bu da çalışanda aşırı derecede olumsuz etki edeceği için bu uygulamaya başlanılmadan önce çok iyi değerlendirilmeli diyerek son notumuzu sizlerle paylaşmış oluyoruz. Arkadaşlar, bu kısa videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Eğer iş analizi ile ilgili detaylı bilgi almak isterseniz iş analiz kitabımı veya Yalın 6 ve 6 Sigma kitaplarımı referans listenize ekleyebilirsiniz. Başka videomda görüşmek üzere, sağlıcakla, huzurla, mutlulukla, adaletle, yardımlaşma ile, akıl ve bilgi ile ve sürekli gelişim içinde kalın.